Merhaba, Venüs Yıldızı Tarot ve Astroloji kanalına hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Şimdi sizin Ekim ayı hayatınızın hangi alanında hangi değişiklikler olabilir açılımınıza bakıyorum. En doğru, en gerçek cevaplar bizlerle olsun. Kolektif alanda Oğlak Burçları için hangi alanda hangi olasılıklar söz konusu ve ne şekilde ilerleyebilir? Kolektif bilince bağlanarak en yüksek zekaya, en yüksek bilince soruyorum Oğlak Burçları için. Kendini atan bir kartımız var. Burası iki tane gelmek istedi. Görüyor muyuz kartları? Bakalım. Şöyle. Şöyle getirelim. Evet, gayet net görüyoruz. After Tarot'la ne şekilde ilerleyeceğini göreceğiz. Ateş ateş geldi. Ateş ateş geldi sizinki. Şimdi evet. Bir değnek şövalyesi ve kupa sekizli ile açıyoruz. Burası daha ziyade geçmiş enerjisini gösterir ve bir gidişten bahsediyor burası. Yani ya siz bir ilişkiden gittiniz ya bir ilişki sizden gitti. Yeterince beslenemediğiniz ya da yeterince besleyemediğiniz bir insandan gitmiş olabilirsiniz veya sizden o gitmiş olabilir. Bir ilişkiyi ardınıza bırakmış olabilirsiniz. Bu kişi değnek şövalyesi olarak geldiğinde ateş elementi de biraz fazla var burada. Koç, aslan, yay bunlardan biri olabilir, olmayabilir de. Burçlara o kadar çok takmıyoruz ama fikriniz olsun diye diyorum.
Şimdi bakın gidiş yönü bu tarafta ama değnek şövalyesinde bir geliş enerjisi var. Yani <coughs> ihtiyacınızı karşılamayan bir ilişki ya da bugüne kadar hak ettiğinizi alamadığınız bir ilişkideki burası partner olarak baktığımızda size hızla dönüş enerjisi veriyor. Burayı başka zaten bir şeyle çok da yorumlayamayacağım ama şöyle de diyebiliriz. Aşk için dinlemiyorsanız da beni, belki gittiğiniz, terk ettiğiniz bir yaşama geri dönüş enerjisi var ya da o yaşamdan size bir geri dönüş. Bu bir iş olsa dahi aynı şekilde size geri dönecek olan, hak ettiğinizi bugüne kadar vermediğini anlayan bir ortamda hızlı ve güzel, kuvvetli bir dönüş var. Andaki enerjinize baktığımda burada değnek prensi ve kılıç yedili ve güzel bir şekilde gelen de şu ki zafer kartımız var. Bazı acemilikler yaşanmış olabilir. Karşı tarafta sizi aldattığını düşündüğünüz durumlar olabilir. Yine ilişki olarak baktığımızda ya da aldatıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz ama onun yetersiz olduğunu düşünüyor da olabilirsiniz. Ya da siz yetersizlikle suçlanmış olabilirsiniz. Ama burada her konu neyse, ilgili olan konu neyse size bir mutluluk vaat ediyor burası. Yani kandırıldığınızı, aldatıldığınızı düşündüğünüz durumlarda veya kendinizi kandırdığınızı düşündüğünüz durumlarla ilgili bir zafer enerjisi var sizin için. Bu iş ortamıyla olarak baktığımızda da yine belki yeni başladığınız bir işte yeterince başarılı olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Beklenmedik bir zafer kazanacak görünüyorsunuz. Güzel. Ama sanki bir terk ediliş, bir terk ediş, bir yerlerden, bir ilişkiden, bir şeylerden, belki ayrıldığınız bir iş ortamından, yani ardınızda kalan bir yerden geri dönüş ve sizin zaferiniz var ve bu konuyla ilgili enerjilerde de hareketlenmeler var. Özlem, geçmişte kalan bir şeyle ilgili Ekim ayı size enerjiyi hareketlendiriyor. Geçmişte bıraktığınız, ardınızda bıraktığınız bir ilişki, bir arkadaşlık, bir iş ki daha ziyade açıkçası sizin enerji aşktan yana geliyor. Bunu söyleyeyim ama sadece beni aşk için dinlemeyen biri varsa, o da bir iş konusuyla ilgiliyse, bir takım iftiralara, yalanlara maruz kaldıysa bu kişi zafer kazanacak. Bu kişi özlediği mutluluklara kavuşacak. Yani ama ilişkiyle ilgili olarak söylemek durumundayım ki bir süredir sessizde olan bu kişi, sizin aklınızdaki kişi, aşk olur, arkadaşlık olur, aile ilişkileri olur bilemiyorum ama burada fena halde bir özlem kaynaklı geliyor kişi. Ama çok kişi dedim. Özlem ayyuka çıkmış, enerjileri hareketlenmiş ve kısa bir daha zaman dilimi daha bekledikten sonra hayatınıza gelecek. Yani Ekim çıkmadan, Ekim ayı olarak bakıyoruz. Yani senin hayatında gitti dediğin, zaten bana hak ettiğim kadar sevgi veremiyordu ya da beni yeterince istemiyordu diye düşündüğün, ondan bir şey olmaz dediğin, o bir şey beceremez dediğin kişiden umulmadık bir şekilde zafer alıyorsun.
Belki o, belki sen, belki ikiniz birden bu ilişkide çok yorulmuş olabilirsiniz ama o birazcık böyle narsist bir enerjide. Şu İmparator kartı Koç burcunun kartıdır. Partneri anlatabilir ya da İmparator birazcık hakim bir enerjidir. Çok da hareket edeceğine ihtimal vermediğim bir enerjidir. Ya da sen diyorsun ki böyle bir gidiş yaşamışsan gittiği gibi gelecek. O gittiği yerden gelecek. Ben bunu biliyorum. Bu konuda zafer kazanacağım diyorsun ve bu kart da sana haklısın da diyor. Bu eşle ilgili bir durumsa, mahkemelik bir durum varsa, avukat önüne çıkmadan bu konu senin zaferinle sonuçlanacak. Tabii sen avukatı, sen açıyorsan mahkemeyi onu bilemem ama karşı taraf için böyle bir şey söz konusuysa veya bir ihanete uğradıysan, işte eşten dolayı bir ihanete uğradıysan da burada sen zafer kazanacaksın. Yani Ekim ayı senin için ilişkiler kaynaklı geliyor. Biraz çatışmalar yaşanmış, keskin böyle orakla kesin atılmış şeyler var. Bu konuyla ilgili haberler senin için çok yakında geliyor. Belki de duymaya başladım bile. Dedikodular duyabilirsin bu konuyla ilgili. Kesip attığın, benim için artık bitti falan dediğin ama içten içe de zaferi ben kazanacağım dediğin durumla ilgili evet sende bir zafer kazanma potansiyeli var ve sanki ben hiçbir şey yapmayacağım, o buraya gelecek diyorsun. Onun burnu sürtülecek ve o buraya gelecek. Evet, o kişi onun narsistliğine rağmen zaten geri dönmek için de zaman kazanmaya çalışıyor. Yani nasıl döneceğim, nasıl edeceğim gibi bir içine dönmüş, bunu nasıl başarırım? Çünkü çok da özlemiş görünüyor. Arada bir özlem var, geçmişteki kişinin gelmesi durumu var. Bu enerjiler senin için Ekim ayında hareketlenmiş görünüyor ve iyileşmek geldi sana mesaj kartı olarak. Güzel geldi. İyileşeceksin sevgili Oğlak Burcu. Aldatıldığın, yara aldığın ya da işte ihanete uğradığın, haksızlığa uğradığın yerden sen iyileşiyorsun. Ekim'in sana genel müjdesi bu.